Bugün, Taoizmin derinliklerine dalacak ve Lao Tzu'nun Tao Te Ching kitabından on temel öğretiyi keşfedeceğiz. Taoizm, binlerce yıllık bir geçmişe sahip olan bir felsefi ve dini geleneğin temelini oluşturur. Tao, her şeyin kaynağı ve doğal akışı olarak kabul edilirken, Tao Te Ching, yaşamın anlamını ve içsel dinginliği bulma yolunda derin bir rehber olarak hizmet eder. Bugün, Taoizmin önemli prensiplerini anlamaya odaklanacağız ve Lao Tzu'nun öğretilerini detaylı bir şekilde ele alacağız. Tao'nun ilkesi, Wu Wei'nin eylemsiz eylemi, Yin ve Yang'ın dengesi ve daha fazlası üzerine derinlemesine konuşacağız. Her bir öğretinin altında yatan derin anlamları ve günlük hayatımıza nasıl entegre edebileceğimizi keşfetmeye çalışacağız. Hazır mısınız? O zaman, Taoizmin bilgelik dolu dünyasına birlikte dalalım ve Tao Te Ching'in içindeki hazineyi keşfedelim. Bir zamanlar, Antik Çin'de, bir yolculuk esnasında genç bir öğrenci, Taoizmin büyük bilgesi Lao Tzu ile karşılaştı. Öğrenci, yaşamın anlamı ve doğru yol hakkında bilgelik arayışındaydı ve bu nedenle Lao Tzu'ya sordu. Usta, yaşamda gerçek mutluluğu bulmanın sırrı nedir? Hangi yoldan gitmeliyim? Lao Tzu, genç öğrencinin gözlerine baktı ve gülümsedi. Sonra, ona hayatın derslerini anlatmak için bir hikaye anlattı. Bir zamanlar bir nehir kenarında yaşayan bir adam vardı. Her gün nehrin kıyısına gidip balık avlardı. Ancak bir gün, nehirin suları bulanıklaştı ve balık avlamak zorlaştı. Adam, nehrin suyunun bulanıklığını düzeltebilmek için uğraştı, ancak başarılı olamadı. Sonunda, bir bilge adamdan yardım istedi. Bilge adam, ona nehrin suyunun berraklaşması için nehrin dibindeki çamurlu tortuyu karıştırmamayı öğütledi. Adam, bu öğüdü dinledi ve bir süre sonra nehrin suyu tekrar berraklaştı. Böylece, balık avlamak artık daha kolay hale geldi. Genç öğrenci, hikayeyi dinledikten sonra şaşkın bir şekilde Lao Tzu'ya baktı ve sordu. Ama usta, bu hikayenin bize öğrettiği nedir? Lao Tzu, sakin bir şekilde cevapladı. Genç dostum, hayatta karşılaştığın zorluklar ve bulanıklıklar, iç huzurunu bozmadan onlarla başa çıkmayı öğrenmektir. Kendini ve çevreni sakinleştir, içsel dinginliğini koru ve dış etkenlerin seni sarsmasına izin verme. Böylece, nehirdeki tortuları karıştırmak yerine, onları dinlemek ve doğal akışa izin vermek, gerçek mutluluğu bulmanın anahtarı olabilir. Genç öğrenci, Lao Tzu'nun sözlerini düşündü ve derin bir içsel huzur buldu. Artık hayatın akışına kendini bırakarak, içsel dinginliğiyle gerçek mutluluğu bulma yolunda ilerlemeye karar verdi.
Lao Tzu'nun Tao Te Ching kitabından on temel öğreti. Bir Tao'nun ilkesi. Tao, Taoizmin merkezi kavramıdır ve her şeyin kaynağı, özü ve doğal akışı olarak kabul edilir. Dao olarak da bilinen Tao, evrenin temel doğası ve varoluşun temelidir. Tao, sadece bir kavram değil, aynı zamanda deneyimlenen bir gerçekliktir. Tanrısal veya tanrısal olmayan bir kavram olarak düşünülebilir ve evrenin her şeyi kapsayan, sonsuz bir enerji ve varlık olarak kabul edilir. Tao Te Ching'de, Lao Tzu Tao'nun doğası hakkında derinlemesine düşünmeyi ve onunla uyum içinde yaşamayı vurgular. Tao'nun insan zihninin kavrayabileceği sınırları aşan derinliğini anlamak ve onunla uyumlu bir şekilde yaşamak, Taoizmin ana hedeflerindendir. Tao'nun doğası hakkında düşünme çabası, insanların evrensel gerçeklikle uyumlu bir yaşam sürmelerine yardımcı olabilir. Tao'nun ilkesi, her şeyin içsel dengesi ve doğal akışı ile ilgilidir. İnsanlar, Tao'nun varlığına saygı göstermeli ve onunla uyumlu bir şekilde yaşamaya çalışmalıdır. Tao'nun anlamını anlamak ve onunla uyum içinde olmak, içsel dinginlik ve gerçek mutluluğun anahtarı olabilir. Tao'nun doğası hakkında derinlemesine düşünme ve onunla uyum içinde yaşama çabası, Taoizmin temel prensiplerindendir ve yaşamın anlamını bulmada kilit rol oynar. Wu wei. Wu wei, Taoizmin önemli bir kavramıdır ve eylemsiz eylem olarak tercüme edilir. Bu kavram, doğal akışa ve spontane oluşa uyum sağlama fikrini ifade eder. Wu wei, bir şeyleri yapmamak ya da zorlamadan, çabalamadan doğal akışa bırakmayı ifade eder. Bu, insanın doğanın akışına karışmadan, akışın kendisine uyum sağlaması anlamına gelir. Wu wei, insanın çabalama, kontrol etme veya direnç gösterme isteğinden vazgeçmesini gerektirir. Bu, çoğu Batı düşüncesine zıt olarak, pasiflik veya hiçbir şey yapmama anlamına gelmez. Tam tersine, wu wei, içsel sezgilere dayalı doğru hareket etme yeteneğidir. Doğru an geldiğinde, doğru şeyi yapma yeteneğidir. Wu wei, içsel dinginlik ve uyumun kaynağıdır. Wu wei, insanın kendi doğası ve çevresiyle uyum içinde hareket etmesini önerir. Bu, zorlayarak veya direnerek değil, doğal akışa güvenerek gerçekleşir. Wu wei, bir durumun gerektirdiği doğru eylemi, en doğru zamanda ve en doğru şekilde yapma yeteneğidir. Yin ve Yang. Yin ve Yang, Taoizmin temel kavramlarından biridir ve evrenin temel ikiliğini ifade eder. Bu kavram, karşıt güçlerin birbirini tamamlayıcı olduğunu ve evrenin denge ve uyum içinde olduğunu belirtir.
Yin ve Yang, zıtlıklar arasındaki ilişkiyi ve dengeyi ifade eder.
Yin, karanlık, pasif, soğuk, dişi ve toprak gibi özellikleri temsil eder. Yang ise aydınlık, aktif, sıcak, eril ve gökyüzü gibi özellikleri temsil eder. Yin ve Yang, evrenin her şeyinde bulunur ve birbirlerine karşıt güçler olarak hareket ederler. Ancak, Yin'in içinde bir miktar Yang ve Yang'in içinde bir miktar Yin bulunur. Bu, evrende mutlak bir zıtlık olmadığını, ancak her şeyin dengede olduğunu gösterir. Tao Te Ching'de, Lao Tzu, Yin ve Yang'ın dengesini vurgular ve bu dengeyi korumanın önemini öne sürer. İnsanlar, kendi yaşamlarında da Yin ve Yang'ın dengesini korumaya çalışmalıdır. İçsel ve dışsal zıtlıkları kabul etmek ve dengeyi bulmak anlamına gelir. Yin ve Yang'ın dengesi, yaşamın akışını ve uyumunu sağlar. Yin ve Yang aynı zamanda değişimi ve dönüşümü de ifade eder. Bir şeyin bir durumdan diğerine geçmesi, Yin ve Yang'ın sürekli dönüşümü olarak görülür. Bu sürekli değişim ve dönüşüm, evrenin doğal akışının bir parçasıdır. Doğanın takip edilmesi. Doğanın takip edilmesi kavramı, Taoizmin merkezi prensiplerinden biridir. Tao Te Ching'de, Lao Tzu, insanların doğanın örnek alınması gerektiğini öne sürer. Doğa, her şeyin kaynağı ve özüdür ve evrenin kendi doğal akışı ve dengesi vardır. Doğanın takip edilmesi, insanların doğal akışa ve doğal düzene uyum sağlamasını ifade eder. Doğa, hiçbir çaba harcamadan kendi yolunu bulur ve her şeyi zamanında yapar. Doğa, herhangi bir direnç göstermeden evrenin döngüsüne ve değişimine uyar. İnsanlar, doğanın takip edilmesini öğrenmeli ve doğal akışa uyum sağlamalıdır. O zorlamadan, çabalamadan ve direnç göstermeden yaşamayı içerir. İnsanlar, kendi içsel doğalarına ve çevrelerine uyum sağlayarak huzur ve dengeyi bulabilirler. Mütevazi olmak. Mütevazi olmak kavramı, Taoizmin önemli bir ilkesidir ve içsel dinginlik, saygı ve alçak gönüllülük ile ilişkilidir. Mütevazi olmak, kibir ve gururdan kaçınmayı, diğerlerine saygı göstermeyi ve alçak gönüllü olmayı ifade eder. Mütevazi olmak, kendini başkalarından üstün görmemek ve gereksiz övünmeden kaçınmaktır. Diğer insanlara saygı gösterme ve onların görüşlerine değer verme anlamına gelir. Mütevazi olmak, içsel dinginlik ve huzurun anahtarı olabilir. Mütevazi olmak, yaşamın anlamını ve gerçek mutluluğu bulmada önemli bir rol oynar. Kendini başkalarından üstün görmemek ve alçak gönüllülük, insanların içsel huzur ve dengeyi bulmalarına yardımcı olabilir. İçsel huzur.
İçsel huzur, Taoizmin temel amaçlarından biridir ve Tao Te Ching'de sıkça vurgulanır. İçsel huzur, zihinsel sakinlik, dinginlik ve ruhsal denge anlamına gelir. Bu durumda, kişi kendini huzurlu ve sakin hisseder, iç dünyası dengelenir ve dış dünyaya uyum sağlar. İçsel huzurun temeli, zihinsel ve duygusal dengenin kurulmasıdır.
Bu, zihni sakinleştirmek, düşünceleri kontrol etmek ve duyguları dengelemek anlamına gelir. İçsel huzur, dış etkenlerin ruh halini bozmasına izin vermeden içsel dinginlik ve dengeyi korumayı içerir. Tao Te Ching'de, Lao Tzu içsel huzurun önemini vurgular ve insanları içsel dinginliği bulmaya teşvik eder. İçsel huzur, dış dünyadaki karmaşa ve gürültüye rağmen, kişinin içsel dengeyi korumasını sağlar. Bu, kişinin yaşamın zorluklarıyla başa çıkmasına ve gerçek mutluluğu bulmasına yardımcı olabilir. İçsel huzur, meditasyon, nefes egzersizleri ve içsel gözlem gibi uygulamalarla geliştirilebilir. Bu uygulamalar, zihni sakinleştirir, duyguları dengelemeye yardımcı olur ve içsel dinginliği artırır. İçsel huzur, Taoizmin ana hedeflerinden biridir ve gerçek mutluluğu bulmada önemli bir rol oynar. yedi Değişim kabulü. Değişim kabulü, Taoizmin temel öğretilerinden biridir ve Tao Te Ching'de sık sık vurgulanır. Taoizme göre, değişim kaçınılmaz bir gerçektir ve her şey sürekli olarak dönüşür ve değişir. Bu nedenle, değişime direnmek yerine onu kabul etmek ve uyum sağlamak önemlidir. Doğa ve evren sürekli değişir ve dönüşür. Mevsimler gelir ve geçer, gün doğar ve batarken, her şey dönüşür ve değişir. Tao Te Ching'de, Lao Tzu değişimin kaçınılmazlığını vurgular ve insanları değişime uyum sağlamaya teşvik eder. Değişime direnmek, insanları huzursuz ve stresli hale getirebilir. Ancak, değişimi kabul etmek ve ona uyum sağlamak, içsel huzurun ve dinginliğin anahtarı olabilir.
Olayların doğal akışına güvenmek ve her şeyin zamanla dengeleneceğine inanmak anlamına gelir. Değişim kabulü, esneklik ve uyumun ifadesidir. İnsanlar, değişimle uyum içinde yaşayarak içsel dinginliği ve huzuru koruyabilirler. Değişimi kabul etmek, Taoizmin önemli bir prensibidir ve gerçek mutluluğu bulmada önemli bir rol oynar. Basitlik ve doğallık. Basitlik ve doğallık, Taoizmin önemli prensiplerinden biridir ve Tao Te Ching'de sık sık vurgulanır. Bu prensip, karmaşadan kaçınmayı, gereksiz detaylardan arınmayı ve doğal olmayan şeylerden uzak durmayı ifade eder.
Taoizm'e göre, doğa ve evren basitlik ve doğallık prensiplerine uyumlu olarak işler. Her şeyin en basit ve en doğal haline dönmesi gereklidir. Karmaşa ve yapaylık insanların içsel dinginliğini bozar ve huzursuzluk yaratır. Basitlik ve doğallık, yaşamın karmaşıklığından kurtulmayı ve doğal akışa güvenmeyi ifade eder. O gereksiz detaylar ve yapay taleplerle uğraşmamak, gereksinimleri minimumda tutmak ve içsel dinginliği korumak anlamına gelir. Tao Te Ching'de, Lao Tzu basitlik ve doğallığın önemini vurgular ve insanları karmaşadan uzaklaşmaya teşvik eder. Basitlik ve doğallık, içsel huzurun ve dinginliğin anahtarı olabilir. Hayatın gereksiz karmaşıklığından kurtulmak ve doğal akışa güvenmek anlamına gelir. Basitlik ve doğallık, Taoizmin temel öğretilerinden biridir ve yaşamın anlamını ve gerçek mutluluğu bulmada önemli bir rol oynar.
dokuz. Kendini bırakma. Kendini bırakma, Taoizmin önemli bir ilkesidir ve içsel dinginlik ve huzurun anahtarlarından biridir. Bu kavram, gereksiz endişe ve kontrol arzusundan kurtulmayı, zihni sakinleştirmeyi ve doğal akışa güvenmeyi ifade eder. Taoizme göre, insanlar genellikle kontrol etme ve direnme isteğiyle doludur. Ancak, bu çaba ve kontrol arzusu içsel huzursuzluğa neden olabilir ve yaşamın doğal akışını engelleyebilir. Kendini bırakma, bu kontrol arzusundan ve gereksiz endişelerden kurtulmayı ifade eder. Kendini bırakmak, zihni sakinleştirmeyi ve içsel dinginliği korumayı içerir. Bu, olayları olduğu gibi kabul etmek ve müdahale etmeye çalışmamak anlamına gelir. Taoizme göre, her şeyin doğal bir akışı vardır ve insanların bu akışa güvenmeleri gereklidir. Kendini bırakmak, gereksiz karmaşadan kurtulmayı, içsel dinginliği korumayı ve gerçek mutluluğu bulmayı ifade eder. Bu, gereksiz endişe ve kontrol arzusundan kurtulmayı ve yaşamın doğal akışına güvenmeyi içerir. on. Sevgi ve hoşgörü. Sevgi ve hoşgörü, Taoizmin önemli bir ilkesidir ve Tao Te Ching'de insan ilişkilerinin temel taşlarından biri olarak vurgulanır. Bu kavramlar, empati, anlayış ve kabul etme üzerine kurulmuştur. Taoizme göre, sevgi evrensel bir güçtür ve her şeyi kapsar. Sevgi, içsel dinginliği artırır, ilişkileri güçlendirir ve toplumsal barışı teşvik eder. Taoizm, sevginin herkes tarafından gösterilmesi gereken bir erdem olduğunu öne sürer.
Hoşgörü, diğerlerinin farklılıklarını kabul etme ve onlara saygı gösterme anlamına gelir. Taoizm'e göre, herkesin farklı bir yolculuğu vardır ve bu yolculuğu kabul etmek önemlidir. Hoşgörü, barış ve uyum içinde birlikte yaşamanın anahtarıdır. Sevgi ve hoşgörü, içsel dinginlik ve huzurun anahtarlarıdır.
Bu duyguları beslemek, insanların ilişkilerini güçlendirir, toplumsal uyumu teşvik eder ve yaşamın anlamını artırır.
Bugün, Taoizmin derinliklerine indik ve Lao Tzu'nun Tao Te Ching kitabından on temel öğretiyi inceledik. Taoizm, doğal akışı, içsel dinginliği ve uyumu vurgulayan derin bir felsefi ve dini geleneğin temelini oluşturur. Tao Te Ching, yaşamın anlamını bulmak ve iç huzuru keşfetmek için bir rehber olarak hizmet eder. İçsel huzur, mütevazi olma, doğanın takip edilmesi ve değişime uyum sağlama gibi öğretiler, günlük hayatımızda bize rehberlik edebilir ve içsel dinginliğimizi artırabilir. Taoizmin derinliklerinde kaybolmak yerine, onun öğretilerini günlük yaşamımıza nasıl uygulayabileceğimizi anlamak önemlidir. Bugünkü sohbetimizde bizimle olan herkese teşekkür ederiz. Tao Te Ching'in derinliklerine birlikte indik ve Taoizmin yaşamı anlamada bize sunduğu hazineyi keşfettik. Bir sonraki buluşmamızda tekrar bir araya gelene kadar, Tao'nun doğal akışında kalmanız ve içsel huzurunuzu korumanız dileğiyle. Eğer burada yeniyseniz veya kanalımı daha önce ziyaret ettiyseniz, burada sizi bekleyen birçok harika şey var. Ancak, bu yolculuğa katılmak için abone olmanız gerekiyor. Abone olun ve bu aileye katılarak en yeni videoları kaçırmayın. Ayrıca, beğendiğiniz videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizin geri bildiriminiz bizim için çok değerli. Ve elbette, bu içeriği sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olursanız çok memnun olurum. Hoşça kalın.